Biraz önce Kızılay'daki pet shop'tan bakın şu balıkları aldım. iki tane lepistes, dört tane zebra, iki tane de mole aldım. Dalmaçyalı mole arkadaşlar. Bir de arkadaşlar pul yem aldım. Bir de şu akvaryumu satın aldım. Bakın bir de pul yem aldım. Bir de akvaryumu satın aldım. Arda beni çek. Bakın arkadaşlar yavru balıklarım da burada. Şu yavruları bu sarı akvaryuma aşılamasını yaptırdıktan sonra daha iyi, daha güzel büyümesi için aktaracağım. Ve daha sonra oğlum şu aslan oğlum çekiyor bu arada videomu. Şu balıklarımı da çek oğlum. Akvaryum ileriki zamanlarda diyeceksiniz bu akvaryum küçük. Haklısınız. İleriki zamanlarda bir metreye kadar bir buçuk metre siparişini verdim. Akvaryum gelecek. Arkadaşlar şu balıkları da aşılamasını yapmak için buraya koyalım. Bakın şöyle koyalım. Çek oğlum. Aslan oğlum benim. Bir tanecik oğlum. Bunlar da buradan aşılamasını yapacaklar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Baba baba köpek balığı de delirdi Arda oğlum. Çek oğlum. Köpek balığı bu küçük akvaryumda deliriyor arkadaşlar. Onlara bir çözüm bulamadım arkadaşlar. Ama en kısa zamanda onun çözümünü de bulacağım arkadaşlar. Güzelce ne yüzecekler burada arkadaşlar. Bakın balıklarım çok güzel bir şekilde yüzüyorlar arkadaşlar. Çek oğlum balıkları. Aslan oğlum. Videoda hep benim oğlum bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Her şey için teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok sağ olun.